Merhaba, ben Burcu, Metabox kurucu ortağıyım. Olabildiğince başımızdan geçen süreçleri, ürünlerimizi yaratırkenki durumları, yaşadıklarımızı enerjik bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hepsini keyifle dinlersiniz diyorum ve konuma geçiyorum. Serüvenimizin başlangıcı aslında üniversite hayatımızda çok fazla aktif olmamızla ilerledi. Üniversiteden birlikte yürümüş bir ekibiz. Şu ana kadar devam ediyoruz. Her birimiz dinamik, kafası biraz farklı çalışan insanlarız. Öyle olunca da bizim için işler tabii ki çok eğlenceli ve güzel bir şekilde yürüdü. Üniversitede katıldığımız etkinlikler, yürüttüğümüz projelerde özellikle girişimcilik alanında birçok sıkıntı olduğunu fark ettik. Sisteme baktığımız zaman birçok hackathon düzenleniyor ülkemizde. Hackathonlara girişimciler geliyorlar. Yemek için gelenler mi dersiniz? Sosyalleşmeye gelenler mi dersiniz? Motivasyonla gelip eğitimleri görünce motivasyonu sönenler mi dersiniz? Birinci olup sonra parayı bulunca iş fikrini bitirenler mi dersiniz? Aklınıza envai çeşitteki girişimci ekipler gelebilir. Tabii çok başarılı olanlar da var ama baktığımızda üretime mecbur bir ülke olarak ve ticarete mecbur bir ülke olarak başarının tek yolu da üretim ve ticaretten geçtiğini düşünürsek bu bizim çok da hoşumuza giden bir durum olmadı. Girişimci hedef kitlesi, eğitmenler, mentorlar, tabii çok güzel işler çıkartanlar da var ama çok klişe, yani artık klişelerle öğrenme olmuyor. Teoride bir şeyler olmuyor. Biz de bu süreçte tabii düşündük, yani ne yapabiliriz, buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Çünkü istatistiksel olarak çok fazla bu durumla karşılaştık. Biz bir eğitim verelim ama bu eğitim sıradan tek duyuya hitap eden bir eğitim olmasın. Bu eğitim bütün duyulara hitap eden, insanın fiziksel yapısına, yaratılışına hitap eden bir eğitim olsun. Bunu ürünleştirelim dedik. Bunun akabinde bir kampa girdik. Ekip olarak böyle hiç dışarı çıkmadığımız ve bütün böyle beynimizdekileri masaya koyduğumuz bir kamp sürecine girdik. Kampın sonucunda ortaya biz bir ürün çıkardık ama yani son hali değildi. Böyle masaya koyabileceğimiz yani şu formatı değildi asla. O sırada yakın arkadaşlarımızla irtibat halindeydik. Daha henüz baskıya gitmeden bizi bir numara aradı ve işte sizin böyle böyle bir ürününüz varmış, böyle böyle bir simülasyon yapıyormuşsunuz, biz bunu almak istiyoruz. Yani dikkatinizi çekiyorum. Biz bu ürünü somutlaştırmadan satın almak istediler. Yani baktığımızda aslında anlatmaya çalıştığımız şeyi biz kendi girişimcilik serüvenimizde yaşamış olduk. Tabii bu bizi çok mutlu etti. Hemen acilen bastırdık tabii. Bütün ekip toplandık, gittik. Etkinliğin Entrebox'ların moderatörlüğünü üstlendik. Hem eğitimlerini verdik hem de işte geri dönüşleri topladık. Bu bizim için çok avantajlı oldu. Çıkardığımız ürünün geri dönüşünü hızlı bir şekilde almış olduk. Tabii bu sırada biz şirket değiliz. Bakın burayı böyle yakınlaştır bunu, tamam mı? Ürünü daha çıkarmadan sattık.
Bu çok önemli. Bu girişimcilikte çok çok önemli bir şey. Çünkü hep şöyle oluyor. Ben işte yatırım alayım. Yatırım sonucunda 1 milyon dolar falan böyle diyorlar. Yatırım sonucunda ben bu ürünümü zaten tesisatını kurarım. İşte makinalarımı alırım, yaparım. Ondan sonra satarım bir güzel. Benim ürünüm mükemmel. Bunu almayacak insan tanımıyorum falan diye giriyor girişimciler. Bu olmaz, bu çöp. Yani bunu hiçbir yatırımcı yatırım yapmaz. Bu anlayış da çok kıt bir anlayış. Böyle ilerleyemezsiniz.
Bunu öğrenmenin de şu an tek yolu Entrebox'ta bunu deneyimlemek.
Evet. <laughs> Bir bunu anlatırken aynı zamanda biz de deneyimledik. Yani ürünü ortaya çıkmadan daha, somutlaştırmadan satabilmek gerçekten girişimin bir yoluydu ve biz de aslında bunu paylaşmak için çıktığımız yolda biz de bu süreci yaşadık. Bu tabii çok mutlu edici bir şey. Girişimcilerine çok dikkat etmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Hackathon'dan sonra tabii bize çok fazla ulaşan insan oldu. Kolejler, eğitmenler, mentorlar, akademisyenler, girişimcilik eğitimlerini veren insanlar, girişimciler, şirketler. Çünkü bu bir süreç, simülasyon ve bunun içine girip deneyimlemek ve buna göre somut çıktılar almak isteyen insanlar bizimle iletişime geçtiler. Hackathon bu anlamda bizim için çok iyi oldu. O ilk satışı yaptığımız hackathon. Beklemediğimiz hızda bir gelişme oldu. Biz buna epey bir şaşırdık. Çok da mutlu olduk ve motivasyonumuz çok fazla arttı. Ürünü tabii daha çok geliştirmeye motive olduk. Yıllardır takip ettiğimiz sevgili Bülent Kavaklı ile tanışma fırsatı bulduk. Çok saygı duyduğumuz ve sevdiğimiz bir insandır. Böyle üniversite yıllarımızda da böyle hayalperestliğiyle ön planda çok marjinal bir bakış açısı olan çok iyi bir girişimci olduğunu düşündüğümüz birisi. Onunla bir şekilde tanışma imkanı bulduk. Bu çok yani insanı motive edici bir şey. Çünkü imrendiğin bir insanla tanışma imkanı bulmak, ürününü sunabilmek ve neticesinde de güzel dönüşler almak çok güzel bir şey. Entrebox'ı sunduğumuz ilk insanlardan birisi. Tabii çok güzel değerlendirmeler yaptı. Biz o değerlendirmelerin ışığında işte daha da geliştirmek için 2.0 versiyon çıkarmak için yine kamp sürecine girdik. Ürün geliştirmesiyle birlikte Entrebox çıkmış oldu. Entrebox geliştikçe biz Cumhurbaşkanlığı kariyer fuarlarına, işte birçok uluslararası fuara katılım sergiledik. Bu fuarlarda etkinlikler yaptık girişimciler için. Yani biraz Entrebox günleri oldu bu. Girişimciler geliyor, yarışmalara katılıyorlar, Entrebox deneyimliyorlar ve gerçekten inanılmaz dönüşler aldık. Zaten istatistik uzmanı da var ekibimizde. Bunun geri dönüşlerini çok güzel bir şekilde istatistiklerine çıkardık. Zaten biz endüstri mühendisliği çoğunluklu bir ekibiz. Böyle Kaizen üzerine sürekli iyileşelim, sürekli daha mükemmel olsun diye yol alırken bu sırada bize teklifler gelmeye başladı.
Yani neden sadece girişimcilik üzerine bunu yapıyorsunuz? Farklı sektörlere de yapın. Çünkü yani bir süreci, aslında girişimcilik sürecine baktığınızda bir serüveni, kocaman bir serüveni biz mühendislik yöntemleri kullanarak, yani genelde şey diyorlar, oyun diyorlar. Yani biz de artık tabii pazar yerlerinde satışa sunarken hani oyun diyoruz. Çünkü oyunlaştırma diye bir kategori yok da. <laughs> Bir süreci bir kutunun içerisine deneyimlediğinizde kendi serüveninizi ön izleyebileceğiniz, aslında fragmanını görebileceğiniz şekilde bir kutunun içerisine yerleştirmiş olduk. Bu da bütün sektörlere uygulanabilir, bütün sektörler için de işe yarayabilir. Dolayısıyla da farklı sektörlerden de bize talepler gelmeye başladı. Bu arada parantez açıyorum, oyunlaştırma konusunda ülkemizde çok ciddi oluşumlar var. GenFed bunlardan bir tanesi, çok ilgiyle takip ediyoruz, çok başarılı da aynı zamanda. Biz de bu konuya çok ilgi duyuyoruz. Zaten kendi alanımızla da alakalı. Ekstra olarak süreç tasarımında da uzman olduğumuz için çok mantıklı bulduk yani bu işi. Her sektöre uygulanabilir, her şey yapabilir. Zaten bunu modelleyerek yapıyoruz. Aslına bakarsanız ENTREBOX da öyleydi. Bir vaka analiziydi bu. Yani bir sorun vardı ortada ve bu sorunu çözmemiz gerekiyordu. Bir vaka analizi yaptık biz. Bunu endüstri mühendisleri özellikle çok iyi bilir. Vaka analizlerinde modelliyorsun, bir yöneylem çalışması yapıyorsun. Tam olarak yöneylem çalışmasıydı ENTREBOX girişimcilik simülasyonu bu anlamda. Sonra da işte bu yoğun talepler neticesinde biz farklı alanlara da girmeye başladık. Bu anlamda ilk talep kripto sektöründen geldi. Çünkü kripto büyüyen olumlu bir alan. Şu anda çok gündemde popülaritesi olan bir alan. Dediler ki niye böyle bir şey yapmıyorsunuz? Yani eğitim barındıracak, hem süreç barındıracak, hem de eğlence olacak. Ya tam bu alana uygun. Mantıklı dedik. Neden olmasın? Şu an çok başarılı bir süreç ilerliyor. CryptoBox'ı oyun olarak çıkardık aslında. Yani simülasyon ve oyunlaştırma firmasıyız. Aslında bakarsanız oyunla oyunlaştırma çok başka kavramlar. Fakat hani az önce dediğim gibi çok da böyle şeyde kullanamıyorsunuz. Oyunlaştırmayı pazar yerlerinde çok da fazla kullanamıyorsunuz. O yüzden oyun altında da çıkartıyoruz ürünlerimizi. CryptoBox bu şekilde çıktı. Sonra bir şirket bizimle iletişime geçti ve insan kaynakları departmanı için bir işe giriş simülasyonu yapmamızı istedi. Bunun için de eğlence yoğunluklu olsun dedi. Tamam dedik, neden olmasın? Çünkü işe giriş konusu da baktığınızda aslında çok böyle insanların o süreci böyle öğrenmek istediği, işte farklı platformlarda eğitimleri dönen bir süreç. Bunu da böyle eğlenceyle yapalım diye düşünmüşler. Biz de hemen tekrar oturduk, modelledik, işte tasarımı çıkardık ve Talent Box çıkardık. Burada işte mülakata girebiliyorsun bu simülasyonu deneyimlerken rekabet, strateji, işte her türlü oyunlaştırma unsurunu kullandık. Neticesinde Talent Box'a çıkmış oldu. Yine aynı şekilde Talent Box'ın da kariyer günlerinde turnuvaları oldu, binlerce katılım gerçekleşti. Çok güzel dönüşler aldığımız bir ürün oldu.
Biz bu şekilde simülasyon ve oyunlaştırma yolculuğuna devam ediyoruz. Bunlar piyasaya çıkardığımız ürünler. Tabii ki şirketler bazında da işte bir simülasyon yapalım, özel olsun, ismim olsun, departmanlarına özel, işte promosyon çalışmaları oluyor, şirket içi eğitim çalışmaları oluyor. Bunlar da kullanmak isteyen tabii şirketler ve sektörel oluşumlarda mevcut. Onlara da biz kısa zamanda güzel ürünler çıkartabiliyoruz istedikleri formatta. Bizimle çalışmak da çok kolay. Bizimle irtibata geçiyorsunuz. İstediklerinizi söylüyorsunuz. Biz istedikleriniz doğrultusunda şablon çıkartıyoruz. Neticesinde sizin sürekli bir denetim durumunuz mevcut. Tasarımlar ve son ürün şeklinde size ürünlerinizi iletiyoruz. İstenen alanda, istenen konuda, istenen yaşa uygun kutu formatında simülasyon, kutu oyunu, kart oyunu ve yazılım olarak farklı seçeneklerle, oyunlaştırmayla simülasyon yapabiliyoruz. Bizim işimiz özet olarak eğitimi, bilgiyi eğlenceyle hedef kitleye ulaştırmak. Çünkü verimliliğin bununla mümkün olduğunu düşünüyoruz. Ve tabii ki de minimum enerji, maksimum verimlilik. Yani endüstri mühendisliği ne yapar diye çok fazla soruyorlar bize. Bunu yapıyoruz arkadaşlar yani. Minimum enerji, minimum girdi, maksimum çıktı. Bu şekilde ürünlerimizi sunuyoruz. Bu anlamda ürünlerimizi farklı şekillerde hedef kitleyle buluşturuyoruz. Yani şu anda TalentBox pazar yerlerinde satışta, fakat Entrebox'ı çok o alanda hani pazar yerlerine çıkarmaya uygun bulmuyoruz. Çünkü ENTREBOX çok özel bir ürün. Şu an için hackathonlar, eğitimler alanında çok ilerlediği için çok pazar yerlerine uygun olmadığını düşünüyoruz. Tabii ilerleyen durumlarda hani belli olmaz, çok eğer talep gelirse eğitim kısmını biraz daha kısıp farklı bir versiyonuyla pazar yerlerine sunabiliriz. Fakat şu anda doğrudan bizimle iletişime geçerek almanız mümkün. Zaten eğitimde kullanmak isteyenler özellikle lisansa başvurmaları gerekiyor. Bireysel eğitim lisansı, kurumsal olarak eğitim vermek isteyen işte inkübasyon merkezleri, teknoparklar, kolejler doğrultusunda kurumsal lisansını da verebiliyoruz. Bu sayede yani çok sıkılmadan, yani çocuklara zaten 12 yaş ve üstü çocuklar da kullanabiliyor, girişimciler de kullanabiliyor, yetişkin düzeyinde de bir simülasyon. Çok çok eğlenerek, serüveninizi baştan sona görerek, somut çıktılar, çizelgeler elde ederek eğlenceyle deneyimleyebileceğiniz bir ürün olduğu için doğrudan bizden talep edebilirsiniz.